Müslümanlar özellikle bu gecede aşırı bir şekilde itina ve özen gösterirler. Çok dikkatli olurlar. Ve hayatlarına yeni bir düzen, yeni bir hareket getirirler. Yeni bir yaşama başlamam lazım derler. Bu benim için bir uyanış derler. Bakın Allah Kur'an'da bu geceden bahsederken diyor ki min elfi şehr. Min elfi şehr. O gece öyle bir gece ki 1000 aydan daha hayırlıdır. Hesap makinesi olan kardeşlerim hesabını yapsın. 1000 bölü 12. Kaç yıl yapar? 84, 85 belki. Benim hatırladığım kadarıyla 84 sene olması lazım. 1000 ayı 12 aya böldüğün zaman 84 sene yapar. Size bir şeyi garanti edebilirim. Buradaki kardeşlerden birçoğu 70'i görmeyecek. Ülkemizdeki yaşam standartları çok sıkıntılı olduğu için, Türk insanının yaşam kalitesi düşük olduğu için yaşam miktarlarımız az. 60-65 Türk insanının ortalaması. Allah Teala Hazretleri buyuruyor ki bu geceyi layıkıyla idrak edersen 1000 ayı idrak etmiş sevabı veririm. 1000 aydan daha hayırlı bir gece. Kaça tekabül ediyor? 84 yıla tekabül ediyor. Müslüman kardeşim, sen 84 yıl yaşayacağını garanti edebiliyor musun? Edemiyorsun. Evvelki ümmetlerdeki insanlar çok yaşarlardı. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti ömür sayısı, ömür yılı az olduğu için Allah Teala Efendimiz Aleyhisselam hürmetine bize Kadir Gecesi gibi bir gece verdi. Hiçbir peygambere böyle bir gece vermedi. Bu geceyi nasıl idrak edeceğiz? Efendimiz Aleyhisselam anlatıyor. Her kim inanarak ve sevabını Allah'tan umarak, iki şart, Kadir Gecesi'ni ihya ederse geçmiş günahları affolunur. Şüphesiz Allah'ın peygamberi doğru söyledi. Bakın iki tane şart var. Bir, inanacaksın. Şüphe duymayacaksın. Diyeceksin ki Allahü Teala yoktan var edendir. Onun için bir geceye mahsus çok fazla mükafat vermek çok kolaydır. Kur'an'daki şu ayeti hatırla. Meryem suresi. 100 yaşında Zekeriya aleyhisselam. Allah Zekeriya aleyhisselama vahiy verdi. Dedi ki sana bir evlat vereceğim. Sana bir erkek evlat vereceğim. İsmini de Yahya koyacaksın. Zekeriya aleyhisselam ne diyor? Ya Rabbi ben yaşlı bir adamım. Benim karım kısırdır. Bu nasıl olabilir? 100 yaşında bir adamın çocuğu olur mu kardeşler? Hele ki karısı da kısır olacak. Olur mu böyle bir şey? Fizik kurallarına aykırı. Allah Teala ne buyuruyor ayetin devamında? Evet bu doğrudur. Sen yaşlısın, hanımın kısırdır. Ama bu benim için çok kolaydır. Sen bir hiçken, sen daha ortada yokken ben seni yoktan var ettim ey Zekeriya. Yoktan var ettiğim bir kuldan bir insan yaratmak bana daha zor değil ki.
Bu Allah'tır. Gücü insanların gücüne benzemez. Sınırı yoktur. Sınırlar bizim için geçerlidir. Duvarın arkasını göremez Kerem hocanız. Allah'ın göremeyeceği hiçbir şey yoktur. Kuvvet, güç sınırları insan için geçerlidir. 50 kiloyu kaldırırsın, 60'ı kaldıramazsın. Sınırın bellidir, limitin vardır. Allah'ın limiti yoktur. Ol der ve olur. Şu halde kardeşler ne yapacağız? İki şarta dikkat edin. Her kim inanarak, ben iman ettim ki Allah Teala Hazretleri bu geceyi ihya etmem sebebiyle, bir ilim meclisine gelmem sebebiyle ve evime gittiğimde kaza namazımı kılmam sebebiyle, tövbe etmem sebebiyle, Allah'ı zikretmem sebebiyle beni bu gece affedecek. İnanarak, inanacaksın.